Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Daha önce şuralara koydum, kutu açılım videosu yapmıştım. Hadi isterseniz videoya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kutu açılımı videosu, mikrofon kutu açılımı yapacağız. Yaka mikrofonu. Bir saniye. Bıçak getirseydim. Bir saniye, bıçak getireceğim. Evet, açtım. Kutu geldi ama ezik büzük ya. Neyse. Evet, çıkartıyoruz. Kutu böyle. Böyle geldi. Açıyoruz şimdi. Evet, şurada şey var. Şeyini çıkartalım. Şu bağlama kablosu. Böyle. Evet. Mikrofonun şurası sünger. Şurada yaka mikrofonu yakaya takmak için böyle mandalı var. Şuraya takıyoruz. Evet, şimdi şu anki kendi sesimi kullanacağım. Lütfen abone olun. Evet, bu da şu anki mikrofonla kullanacağım ses. Merhaba, şu an ses geliyor mu arkadaşlar? Ses fark etti mi acaba? Bir saniye, şunu yakama takayım bir. Evet arkadaşlar, yakama taktım. Şu an sanki ses biraz daha değişti gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.